Yaşar Bey'in e, söylediği e, şeyi çok önemsiyorum. İç cephede bileğinin bükülmemesi lazım Mehmetçiğin. Hı hı. Ama bunu söylerken sanki e, muhalefet partilerine e, bir atıfta bulunuyor. Sanki bileği bükülmemesi için e, mücadele etmeyen bizmişiz gibi. Ben öyle algıladım en azından. Bunu, ben bunu doğru bulmuyorum. Şöyle ki e, gerçekten öncelikle biz olabilmeliyiz. E, ancak buradaki en büyük görev iktidara düşer. Yani muhalefete illet zillet dediğiniz zaman, milleti ayrıştırdığınız zaman içeride gerçekten bileğimiz zayıflar. Çözüm sürecini tek başınıza yaparsanız, bütün muhalefeti dışarıda bırakırsanız bizim bileğimiz e, zayıflar. Yani AK Parti ne derse desin biz yapmalıyız. Yani AK Parti e, H D P'yi kriminalize ederken de alkışlamalıyız. Ayağına heyet gönderdiği zaman da alkışlamalıyız. Ya da e, Öcalan'ı e, kötülediği zaman da alkışlamalıyız. E, ondan mektup getirdiği zaman da alkışlamalıyız mantığını açıkçası ben doğru bulmuyorum.